Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek tek kartlarımın özelliklerini söyleyeceğim. Mesela bu adam Fenerbahçe'de oynuyormuş. Adı neymiş? Gökhan Gönül. Diğerine bakalım. Luis Gustavo Diaz. Bu da Fenerbahçe'den. Fenerbahçeli Volkan Demirel. Tabi hepsi şu an şey değil, oynamıyor. Bunlar Pokemon kartlarım. Sonra şurada bir tane Pokemon kartım var. Burada Gold Pokemon kartım var. Burada da Ankara'dan aldıklarım. Pokemon kartları. Bu da gümüş kart. Şöyle Clash Royale kartları, Brawl Stars kartı bir tane. Muhammed Salah. Artık World Cup'a geldik. Hepsi World Cup şunların. Uruguay'la, Suudi Arabistan'la. Şunun ne olduğunu size bir tahminim o şeyle. Hollandalı mı? Evet. Bu da Koreli midir, Çinli midir? Elim yoruldu. Bakalım hemen onu da. Hemen neymiş? Japon. İspanya. Bu da fotoğraf. Bu da fotoğraf. Bu İspanyalı. Bu Neuer. Bu da Japon. Tunuslu. Katar. Fotoğraf. Meksikalı. İşte böyle. Uruguaylı. Bu kadar. Meksika ve sonra şu var. Bay bay arkadaşlar.